B T R altmış Sovyet yapımı bir sekiz çarpı sekiz lastik tekerlekli zırhlı personel taşıyıcısıdır. Rus sekiz çarpı sekiz lastik tekerlekli zırhlı araç serisinin ilk modelidir. B T R altmışın yerine geçen modeller B T R yetmiş ve B T R seksendir. Askeri personeli taşıyan dört akslı zırhlı nakil araçlarının ilki olmakla birlikte Sovyet Kara Ordusu ve Varşova Paktı orduları için üretilmiştir. Gerçi zırhı oldukça hafif olmakla birlikte çelik levhaların birbirine kaynaklanmasından oluşmaktadır. Zırh koruması. Zırhı kaynaklı çelik levhalardan oluşmaktadır. Döküm çelik zırha oranla dayanımı daha düşüktür. Zırhının dayanımı ancak personelini küçük çaplı mermilerden ve şarapnel parçalarından korumaya yetiyordu. N B C koruması. B T R altmış P B modelinde N B C donanımları standarttır ve bu N B C donanımları arasında hava filtreleyici ve erken uyarı algılayıcıları da vardır. B T R altmışın motor gücünü arka kısmında bulunan ve her bir iki aksa güç veren iki adet benzinli motordan almaktadır. sekiz çarpı sekiz seyir gücü onu arazi şartlarında oldukça üstün kılmaktaydı. Burun kısmı özellikle yamuk olarak şekillendirilmişti ki karşısına çıkabilecek nesnelerden kolayca kaçabilmesini sağlıyordu ve B T R altmışa tam amfibik olarak yüzüm imkanı da sağlıyordu. Zayıf noktaları. Her aracın ve her tankın olduğu gibi B T R altmışın da bazı zayıflıkları vardı. Bunlardan birincisi motorları çok yakıt harcıyordu. Lastikler hasarlara çok açık ve zayıftı. Zırh avcı ateşine ve el bomba parçacıklarına karşı kasıtlı olarak koruma sağlayabiliyordu. Ekibin bulunduğu bölge ancak üstteki tavan kapaklarından boşaltılabiliyordu ki bu da onların düşman ateşine karşı açıkta kalmaları anlamına geliyordu. B T R altmışın özellikleri: Ağırlık on nokta bir ton, uzunluk yedi nokta yirmi iki metre, genişlik iki nokta seksen iki metre, yükseklik iki nokta altı metre, mürettebat üç artı on dört yolcu. Varyantları: S S C B, B T R altmış P, B T R altmış P A, B T R altmış P B, B T R altmış P U, Cibuti, B T R altmış P B, Meksika, A P C yetmiş, B T R altmışın sivil varyantı üzerinde kurulmuştur. Tareti yoktur. Romanya, T A B yetmiş yedi, Türkiye, B T R altmış B P, fiziki ömürlerini tamamlayan motorları B M C Cummins motoru ile değiştirilmiştir. Amfibik özelliklerini kaybetmişlerdir. B T R altmışın kullanıldığı savaşlar: Vietnam Savaşı, Altı Gün Savaşı, Çin-Sovyet sınır çatışması, bin dokuz yüz yetmiş bir Hint-Pakistan Savaşı, Yom Kippur Savaşı, Lübnan İç Savaşı, Batı Sahra Savaşı, Angola İç Savaşı, Çad-Libya Çatışması, Sovyet-Afgan Çatışması, İran-Irak Savaşı, Operation Urgent Fury, Romanya Devrimi, Türkiye P K K Çatışması, Körfez Savaşı, Bu zamana kadar ordularında B T R altmış bulunan ülkeler: Abhazya, Afganistan, Angola, Azerbaycan, Belarus, Bhutan, Botswana, Bulgaristan, Cezayir, Cibuti, Çad, Çin, Demokratik Kongo Cumhuriyeti, Eritre, Ermenistan, Estonya, Etiyopya, Fas, Finlandiya, Gana, Gine, Gana-Bissau, Kanada, Gürcistan, Hırvatistan, Hindistan, İran, Kamboçya, Kazakistan, Kongo Cumhuriyeti, Küba, Kuzey Kore, Kırgızistan, Kenya, Laos, Liberya, Libya, Litvanya, Macaristan, Mali, Meksika, Moğolistan, Moldova, Mozambik, Nikaragua, Namibya, Nijerya, Peru, Polonya, Romanya, Ruanda, Rusya, Batı Sahra, Sırbistan, Somali, Somaliland, Sudan, Suriye, Özbekistan, Tacikistan, Türkmenistan, Türkiye, Uganda, Ukrayna, Vietnam, Zambiya. Eski kullanıcıları: Almanya, Çekoslovakya, Doğu Almanya, Güney Yemen, Irak, Kuzey Yemen, Kuzey Makedonya, Sovyetler Birliği, Yugoslavya ve Zaire.